Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kuzenimle araba iddialı V S atıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda, yani V S attığımız videomuzda e, arabayı atmamıştı. Çocuk <laughs> kaçmıştı arkadaşlar. Ama şimdi kuzenimle V S attığımız için kaçma şansı yok. Kaçamaz kurtulamam Kıbrıs polisinden misali. Şimdi arkadaşlar V S'mizi atacağız canlar. E, kazanan bir diğerine U C'sini yollayacak. Yani arabayı yollayacak arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Benim e, popülerliğim de şu anda şöyle göstereyim. altı yüz kırk altı K bu videodayken. I D'm sol üst tarafta yazıyor arkadaşlar. Buradan bana popülerliklerinizi yollamayı unutmayın. Bu popülerliği de bayağı bir arttırmaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar V S'ye geçelim. Hemen videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, V S şu anda başladı. Bakalım ee, kuzenim <laughs> bana karşı ne yapabilecek Enes Reis. Şimdi arkadaşlar şöyle, Allah belanı, hain insan nasıl vuruyor bak hele, bak bak. Şimdi arkadaşlar V S başladı. Ee, kazanan diğerinden bir arabayı alır, bilgi dahilinizde olsun. Buradan bir Enes'e şapalığa vurduk. Şimdi arkadaşlar arabamızı almak için V S atıyoruz. Bilginiz olsun. Ee, eğer iddialı V S atmak isteyen varsa bu arada çekeriz, atarız, bilgi dahilinizde olsun. Burada Enes'i tekrardan vurduk arkadaşlar. <laughs> Bir hainlik yapıp üç level yelek alsam mı acaba? <laughs> üç level yelek aldım mı bu arada? Hop. <laughs> İn lan aşağı. İn lan aşağı. Hain insan seni. Şimdi arkadaşlar bir dakika. üç level kask yelek alacağız, tamam mı? Allah belanı. Allah belanı be. Hain insan nasıl vuruyorsun öyle? Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, şu an uy, sağlam vuruştu, sağlam vuruştu. Let's go yapıyoruz. Bakın arkadaşlar bu e, T D M'i ben oynamayı bilmiyorum, açık söyleyeyim. Şu anda zaten Enes güzel oynuyor ama ben T D M oynamayı bilmiyorum ha. Ona göre biz rankçıyız abicim. Allah belanı vermesin hain insan. Ağzımın üstüne üstüne vuruyor.
Hayır be. dört üç arkadaşlar şu anda. Ya biz alırız ya Enes'i, her türlü alacağız arkadaşlar. O arabayı alacağız her türlü. Şimdi arkadaşlar şöyle. Zaten benim şu an yan hesabımdan oynuyor Enes arkadaşlar. Bilginiz olsun. Black yan hesap. Oo, bir headshot yedin kardeşim. Şöyle hop vuralım şöyle, hadi bakayım. Arkadaşlar gözünüz dönebilir biraz e, sert oynadığımız için. <laughs> Gözünüz dönebilir, bilginiz olsun. Affa, affınıza sığınıyoruz. Allah belanı be, yüz on vurduk ölmedi. beş dört şu anda. Biraz farkı açmamız lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Allah be, lan nasıl vuruyorsun? Uy, sağlam pikledim, sağlam sağlam. Sağlamsa lassa. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada bu V S'yi atarken <laughs> Allah belanı be, kas kalıyordum. Bu V S'yi atarken siz de arkadaşlar aşağıdan bir like atıp abone oldunuz bu arada canlar. Headshot body shot yedi K. Allah belanı vermesin ama çok malca araştırıyorum ya. T D M oynayamadığım buradan belli arkadaşlar. Harbi T D M oynayamıyorum. Headshot. Oy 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 Enes'ciğim. Enes'ciğim. Kardeşim. Allah Allah şunu. <laughs> Oy headshot body shot. Oğlum çok iyi vurdum ya. Oy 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 Enes'ciğim. Hafif vuruşlar. İnce vuruşlar kardeş. Şöyle arkadaşlar bir quick muik deneyelim ya. Şöyle bir deneyelim diyeceğim. Oğlum çocuk iyi oynuyor. Çocuk sağlam oyuncu ya. Oy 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 oy. Enes'ciğim. Enes'ciğim kafan uçuyor şu anda. Şöyle yapıyoruz bir dakika. Allah belanı vermesin. Hain Enes. Hayır. Hayır, bunu yapma bana. Ne olursun ya. Bir mermim kalmıştı ya. Bir mermi ya. Hayır ya. Şimdi Allah belanı vermesin lan oğlum, mikrofonu kapatmıştık ya. Neyse dur. Beleşten vuruyor. Hep beleşten vuruyor var ya.
Yat lan aşağı. İn lan, in. Şapalağı vuracağım ağzının üstüne, şimdi görecek. Hain insan. Abicim Enes sağlam oyuncu, ben size söylüyorum. Bilgi dahilinizde bulunsun. Güzel vuruşlar ke. Güzel vuruşlar ke. Arkadaşlar bu vuruşlara şerefen bir like, bir abonelik yapıştırın gelsin canlar. Oğlum arabaya alıyoruz mu lan yoksa? Aa, vallahi vurdum hain Enes. İn lan aşağı. Oğlum sağlam oyuncu ama. Cidden helal olsun. Dayı oğlu yani. Cidden sağlam oyuncu. Helal olsun. Boşuna benim kuzenim değil ya. <laughs> Ağzının üstüne şapalığa böyle yersin işte Enes. Ağzının üstüne şapalığa böyle yersin kardeşim. Allah belanı vermesin. Headshot body shot yedin. Nasıl yetmiş beş vurdum? Headshot body shot kardeşim, hasar vermiyor mu bizim M dört? Bir dakika kardeşim. Hafif pikler yapıyoruz. Hafif pikler yapıyoruz. Bir dakika bir dakika. Şöyle hadi bakayım. İn lan aşağı. İn lan. Hadi bakayım. İnce pikler, ince gamingler. Allah belanı vermesin. Yanlış hareket. Yanlış hareket yaptım. Siz yapmayın abi ya. Yanlış hareket yaptım abi ya. Bak yaparken bile söylüyorum yanlış hareket yaptığımı. T D M oynayamıyoruz ya. Rush oyuncusu olduğumuz için çok yanlış hareketler yapabiliyorum ya. Headshot. Hop, body shot, body shot, body shot. Yat lan aşağı. Vurdum ağzının üstüne yine. Son üç dakikamız kaldı. Fark beş arkadaşlar. Hadi bakayım. Allah belanı. Hop. Yanlış hareket yaptım. Yanlış hareket yaptım abi. Duvar yapacak, vuracak biliyorum. Abi bak yanlış hareket yaptığımı bildiğim halde yapıyorum ya. Var ya bak T D M'ciler bunları asla yapmaz derken bir headshot yedi orada. Yine mal gibi rushlayıp öldüm. Yemin ederim beleş sayı veriyorum. Harbi diyorum bak. Birazcık şey yapınca, kill alınca hemen dağıtıyoruz ortalığı. Şey sayı veriyoruz abicim, yapma ya. Gözünü seveyim bak, bu basketbol maçlarına benzemez. Bu V S'dir kardeşim. Düzgün oynamamız lazım ya arkadaşlar. Yanlış harekete yer yok burada. Lan Enes. Headshot.
Hehehe. Oğlum ince piklerler. İnce pikler oğlum, A V M'yi aldığını görünce hemen ince pikleyeceksin ki güzel kardeşim. Hemen ölmeyelim. Headshot body shot derken duvar arkası öldüm be. Yapma be Enes be. Yapma be güzel kardeşim be. Bir dakika. Bir dakika şöyle. Gene yanlış bir hareket yaptım. Gene yanlış bir hareket yaptığımın farkındayım. yüz on yedi vurmuşum ama. Helal olsun ya. Bak yine hasar vuruyoruz ha. Harbi diyorum, en azından hasar vuruyoruz. Güzel oluyor yani. Böyle hasar vurmak iyi. Oy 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 oy. Arkadaşlar bahsettiğim şey yani e, yanlış hareket yapmama rağmen hasar vurabilmek, anladınız mı? Bir de yüz on yedi vuruyorum bakın. Yanlış hareket yaptığımı bildiğim halde. Normalde o benim sayım, anladınız mı? Benim alacağım bir sayı bildiğim halde yanlış yapıyorum. Çünkü T D M'e alışkın değilim derken bir A V M'yi içine alıştı ha oğlum, ne güzel vuruyorum ya.
The blue team leads with thirty seconds left.
Allah geliyor. Vallahi geliyor. Allah belanı vermesin hain. Hain öyle gelme. Hain öyle gelme. Hazırlıklı değilim ya. Nalet olsun ki. Çekiyoruz ki. Oh! Ya haine bak ya. Arkadaşlar maçı kazandık. dört farkla maçı kazandık. Şimdi arabamızı alacağız ki. on dokuz leş, e, on altı defa ölmüşüz. Helal olsun kardeşim, helal olsun. Şimdi arkadaşlar arabamızı alalım. Güzelce ne bir V S izlettiğimi düşünüyorum. Bakın canlar. Sağlam bir V S izlettiğimi düşünüyorum. Şimdi Enes'ciğim. Enes'ciğim canım benim, arabamızı alabilir miyiz? Ee, mesajlı araba olsun rica ediyoruz. Mesajlı bir arabamızı alabilir miyiz canım benim? <laughs> Arkadaşlar araba geldi şu anda. Ne, ne yazdın lan? Eyvallah eyvallah eyvallah. Bu ikinci araba. Bir Arap Arap atmıştı, bir de sen attın kardeşim. Helal ki. Ha, bu da bu da bu da kalp yazmış. <laughs> Hain insan. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bakın I D'm beş yüz otuz üç elli dört sıfır sıfır yedi yüz dört. Bu I D'den bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Ee, videoya bir like atıp yorum atmayı unutmayın. Günlük taze videolarımız gelecektir. Bilgi dahilinizde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Cansınız, seviliyorsunuz. Bay bay.